Ondalık sayıların çözümlenmesine bakalım. Bir ondalık sayı nasıl çözümlenir? Çözümlenmesi demek buradaki basamakları aslında ayrıntılı bir şekilde yazmak demek. Nasıl yani? İlk olarak basamakların isimlerini bileceğiz. Sol taraf tam kısımdı. Birinci basamağım birler, onlar, yüzler. Sağ taraf ise ondalık kısımdı. Basamak isimlerim neydi? Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı. Basamak isimlerini ezberlerseniz çözümleme yaparken çok daha rahat bir şekilde yaparsınız. Şimdi ilk olarak en soldan başlıyorum. Sıralama çok önemli değil ama karıştırmamak için en baştan başlayalım. Birinci sayımda 7 var. Burada bulunan basamağı yazıyorum. 7. 7 hangi basamakta? Yüzler basamağında. 7 çarpı 100 artı. İkinci basamağıma geldim. 2 var. Burada bulunan sayıyı, rakamı yazıyorsunuz. Sonra bu hangi basamaktaysa o basamağın değerini yazıyoruz aslında. 2 çarpı 10. Yani 2 tane onluk, 7 tane yüzlük demek bu. Birler basamağında 1 var. Artı 1 çarpı 1 şeklinde yazıyorum. Çünkü bir tane birliğim var. Sol taraf aslında geçmişte de zaten yaptığımız kısımdı. Artı, şimdi geldim bizim için yine yeni olan kısma, ondalık kısma. Buradaki sayım 2. Aynı biraz öncekiler gibi 2 çarpı diyorum. 2 tane ne var bu sefer? Onda 1 var. Onda birler basamağında olduğu için 2 tane onda 1 var. Onda 1 nasıl yazılır? 1 bölü 10 şeklinde ya da 0,1 olarak da yazılabilir. İkisi de aynı şey, ikisi de kullanılabilir. Artı, devam ediyorum. Yüzde birler basamağında bir rakamı var. 1 çarpı %1 yani 1 bölü 100. Artı, sığdıramadım ben, buradan devam ediyorum. 3 çarpı ne olacak? Binde birler olduğu için binde 1 ile çarpıyorum. İşte bu sayıyı çözümledim. Aynen bu şekilde. Daha fazla işlem yapmıyoruz. Sadece böylece bırakıyoruz. Zaten bu işlemi yaparsanız sayının kendisini elde edersiniz. 7 çarpı 100 nedir? 700. 2 çarpı 10, 20. 1 çarpı 1, 1. Toplarsak 721. Bakın buradaki sayıyı elde etmiş oluyoruz. Sağdaki taraf için de aynı şey geçerli. 2 tane onda 1, onda 2 demektir. Bu %1 demektir. Bu da binde 3 demektir. Yine bunlar toplanırsa zaten sayının burasında yer alan virgülün sağ tarafındaki 213 kısmı elde edilmiş olur. Bir soruya daha bakalım. 105 tam %98 sayısını çözümleyiniz demiş olsun. Yine soldan başlıyorum. 1 çarpı 1 hangi basamak? Birler, onlar, yüzler olduğuna göre yüzler basamağında. Yani bu bir tane 100 demek. Artı sıfırın olduğu yeri yazmanıza gerek yok. 0 çarpı 10 da yazabilirsin ama sonucu zaten 0 olan bir şeyi ifade etmeseniz de olur. Birler basamağında 5 var.
5 çarpı 1 olarak yazıyorum. Artı neye geldim? Sağ tarafa, yani ondalık kısma. 9 var. 9 çarpı. Birinci basamağım neydi? Onda birler. Bunu onda 1 ile çarpıyorum. Artı ikinci basamağım neydi? Yüzde birler. 8 çarpı yüzde 1 şeklinde ifade ediyorum. Biraz önce de söylediğimiz gibi buradaki onda 1 ve yüzde 1'i şu şekilde de görebilirsiniz. 9 çarpı onda 1, 8 çarpı yüzde 1. Yüzde 1'i nasıl yazarım? Virgüllü olarak yazarsam 0,01 şeklinde yazabilirim. Şuraları da ekleyelim. Şu iki yazım şekli de aynıdır. İkisi de doğrudur. Bir de tersten sorabilir. Size çözümlenmiş halini verip bu hangi sayıdır diye sorabilir. Şöyle yapıyoruz. 7 çarpı 100. 100 ile çarpıldığına göre bu yüzler basamağı. Virgülü ortaya koyalım. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağında 7 olacakmış. O zaman şuraya 7 yazmalıyım. 8 çarpı 10. Onlar basamağında 8 var demek. Birler, onlar. İkinci basamak burası 8 olmalı. Şimdi üçüncü basamak, yani birler basamağımı herhangi bir sayıyı 1 ile çarpmış olması lazım. Ama çözümlenmiş kısmında herhangi bir sayı 1 ile çarpılmamış. O zaman burada ne vardır? 0. 1 ile çarpılan herhangi bir şey olmadığına göre burada 0 varmış. Bunu atlamış olarak düşünüyorum. Virgülün sağ tarafına bakıyorum. 6 çarpı 1 bölü 10. 1 bölü 10, 10'da 1 demek. Yani onda birler basamağında 6 var demek. Virgülün sağındaki ilk basamak onda birlerdi. İkincisi yüzde birler, üçüncüsü binde birlerdi. Yüzde 1 ile çarpılan bir sayı yok. Demek ki yüzde birler basamağında da 0 var. Binde 1 ile çarpılan sayı 8. O zaman binde birler sayısındaki basamak 8. Bu sayıyı okursak 780 tam binde 608 sayısının çözümlenmiş halini vermiştir. Gelelim basamak değerine. Basamak değeri nedir? Basamak değeri bir rakamın bulunduğu yerden dolayı sahip olduğu değerdir. Mesela 6 burada olduğu için 60 değerini katmış buraya. Neden? Çünkü onlar basamağında. Eğer bu 6 onlar değil de birler basamağında olsaydı sadece 6 demek olacaktı. Ama onlar basamağında olursa 60, yüzler basamağında olursa 600 demek. Yani bulunduğu basamağa göre değeri değiştiği için bu sayıların basamak değerleri de değişiyor. Bakalım nasıl hesaplanır? Önce 6 ile başlayalım. 6 hangi basamakta? Birler, onlar. Yine 6 ile 10'u çarpıyoruz. 6 çarpı 10 nedir? 60. O zaman buradaki 6'nın basamak değeri 60'tır diyoruz. 5 hangi basamakta? Birler basamağında. 5 çarpı 1, 5. O zaman bunun basamak değeri 5'tir. O zaman basamak değeri şöyle bulunur.
Hangi basamağın basamak değerini arıyorsanız oradaki rakamı bulunduğu basamağın değeriyle, yani onlar basamağındaysa 10'la, birler basamağındaysa 1'le, yüzler basamağındaysa 100'le çarparak bulduğunuz sayı basamak değeriniz oluyor. Peki bunu virgülün sağ tarafında nasıl yapacağız? Sayımızı şuraya tekrar yazalım. Bizden şuradaki 1'in basamak değerini isterse, burada nasıl ki 5'i 1 ile 6'yı 10 ile çarpıyordum. 1 hangi basamakta? Onda birler basamağında. O zaman 1 çarpı 10'da 1. Yani bunun sonucu ne olacaktır? 1 ile çarpılınca yine 1 bölü 10. 10'da 1 olacaktır. O zaman buradaki 1'in basamak değeri 10'da 1. Bu şekilde de yazılabilir, bu şekilde de yazılabilir. Peki 2'nin basamak değerine bakalım. Geldim şuraya çekelim bunu. 2 çarpı, buradaki sayım 2 olduğu için çarpı diye yazdım. Bu yüzde birler basamağında. Yani 2 çarpı %1. %1 0,01 demekti. Bunu 2 ile çarparsanız 0,02 yapacaktır bu sefer. Gelelim 4'e. 4 çarpı binde 1. Yani 4 çarpı 0,001 ile çarpmam lazım. O da neye eşit olur? 0,004 olur. Şimdi bu şekilde yazınca biraz karışık gelmiş olabilir. Şimdi daha kısa bir yolunu göstereceğim. Şimdi basamak değeri demek oradaki rakamın basamağının değeriyle çarpılmasıyla elde edilir. 7 çarpı 100, 700. 5 çarpı 10, 50. 2 çarpı 1, 2 gibi. Ama daha kolay bir yöntemi var. Yani böyle uzun uzun yapmak yerine şöyle de yapabiliriz. Şimdi 7'nin basamak değerini soruyorsa bu 7 aynen kalsın. Bunun dışındaki bütün sayılara 0 yazın. Ne oldu? 700,000. Virgülün sağında sadece sıfırlar varsa bunların bir anlamı yoktur. Siliyoruz. Örneğin 5'in basamak değerini soruyor. Devam edelim. 5'i alıyorum. Sol taraftakinin önemi yok. 5'in dışındakilerin her şeyin yerine 0, 0, 0 koyuyorum. Yine virgülün sağında sadece sıfırlar olduğu için buraya gerek yok. Ne oldu sayım? 50. 2'nin yerini basamak değerini soruyor olsun. Şöyle gösterelim. 2'yi aldım. Sağındaki her şeyi sıfırladım. Yine virgülün sağı 0 olduğu için bir anlamı kalmadı. Bunun basamak değeri 2 oldu. Aynı yöntem sağ tarafta da işe yarar. Bakalım. Örneğin şuradaki 3'ün basamak değerini istiyor. 3 aynen kalsın. Şuraya taşıyayım. 92'nin yerine 0, 0 yazdım. Soldaki 752'nin yerine de 0, 0, 0 yazdım. Bu sağda bu kadar sıfıra ihtiyaç yok. Şunları silin. Virgülün en sağındaki sıfırların da bir anlamı yoktur arkadaşlar. Onları da silebilirsiniz. O zaman buradaki 3'ün basamak değeri 0,3 oldu. 9'a bakalım.
Alıyorum aşağıya. 9 aynen kalsın. Bunun yanındaki, sağındaki, solundaki her şeyi sıfırlayın. 9'un solunda 3 vardı. 0 yazdım. Virgül. Sol taraftaki her şeyi sıfırladım. 752 yerine 0 yazdım. Sağ taraftaki 2'nin yerine 0 yazdım. Sağ taraftaki 2'nin bir değeri kalmayacağı için sildim. 0,09 bunun basamak değeri olmuş oldu. Geldim 2'ye. Bunu da şöyle çekelim. 2'yi aynen yazın. Oradaki basamağı sol taraftaki sayıları sıfırlayın. Hop, 0,002 bu da 2'nin basamak değeridir. Hangi sıfırları siliyoruz? En sağda tek başına kalanları ve en solda tek başına kalan sıfırları yazmanıza gerek yok. Örneğin bir de şu soruya bakalım. 952 tam binde 105 sayısının onlar basamağındaki sayı ile binde birler basamağındaki sayıların basamak değerlerini bulunuz. Yani bütün rakamların değil de belirli basamakların basamak değerini de isteyebilir. Yine önce basamak isimlerini bileceğiz. İlk olarak onlar basamağı demiş. Birler, onlar. Onlar basamağı neresi? Burası. Kural neydi? Bu 5'i yaz. Bunun sağındaki her şeyi sıfırla. Virgülün sağındaki sıfırların bir anlamı yoktur. Sil. 50,0 ne demek? 50 demek. O zaman bunun basamak değeri 50'dir. Bu kadar. Geldim ikinci istediği sayıya. Binde birler basamağı. Virgülün sağ tarafında olmalı. Onda birler, yüzde birler, binde birler. Yani buradaki 5'ten bahsediyor. Ben oradaki 5'i aynen yazıyorum. Diğer rakamların yerine 0 yazıyorum. Solundaki 0 yerine 0, 1'in yerine 0 yazdım. Virgül, sol taraf tam kısımda sıfırlanmış oldu. 0 yazdım. 0,005 de binde birler basamağındaki sayının basamak değeridir. 25 tam %38 sayısının yüzde birler basamağındaki sayının basamak değerini bulunuz. Yüzde birler virgülün sağ tarafında, onda birler, yüzde birler. Yani 8'in basamak değerini soruyor. Önce bunu doğru bir şekilde bulmalıyız. 8'in basamak değerini bulurken 8'i yazıyorum. Solundaki 3'ün yerine 0 koydum. Virgülümü attım. 25'in yerine de 0 koydum. Basamak değerim 0 tam %8 olmuş oldu. Ondalık gösterimlerde son olarak yuvarlamaya bakalım. Yuvarlama neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Örneğin 275 sayısı. Bize bunu onlar basamağına göre yuvarla deyince geçen yıl ne yapıyorduk? Sağındaki rakama bakıyorduk. Sağındaki rakam 5 ve yukarısıysa, yani 5, 6, 7, 8, 9 varsa bu 7'yi ne yapıyorsunuz? Bir basamak arttırıyorduk.
Ve yanındaki sayıları sıfırlıyorduk. Eğer yüzler basamağına göre yuvarlayın demiş olsun bu sayıyı 275'i yüzlere göre yuvarlayın demiş olsun. Sağındaki rakama bakıyorsun 7 yine yukarıda 5 ve 5'ten büyük. O zaman 2'yi 1 arttırıyorsunuz. Ne oluyordu sayı? 300. Peki yanındaki sayı daha küçük bir sayı olursa örneğin 320 olsun ve benden bunu yüzler basamağına göre yuvarlamamı istesin. Yüzler basamağında 3 var. Sağındaki rakama bakıyorum 5'ten küçük. Sağındaki rakam 5'ten küçük olunca da bu aynen kalıyordu. Yanındakiler yine sıfırlanıyordu. Geçen yıl biz bunu virgüllü olmayan yani normal doğal sayılarda görmüştük. Şimdi tek farkı sayılarımızın virgüllü olması. Ama kural yine aynı. Şimdi bir tane soruda tek tek bütün basamaklara bakalım. 38.000, binde 165 vermiş. Diyor ki bu sayıyı onlar basamağına göre yuvarlayınız. Onlar basamağı neresi? 3'ün olduğu yer. Birler, onlar. Onlar basamağındaki rakamın sağındaki rakama bakılır. Sağındaki rakam 5 ve 5'in üstündeyse bu sayı 1 arttırılır. Bakıyorum 3'ün yanında 8 var. 5'ten büyük. O zaman 3'ü 1 arttırıyorum. Ve bunun yanındaki her şeyi sıfırlıyorum. 8'i sıfırladım. Sağındaki her şeyi sıfırladım. 40,000. Bu da ne demektir? 40 demektir. Virgülün sağındaki sayıların bir anlamı, sıfırların bir anlamı yoktur. Devam edelim. Birler basamağına göre demiş. Bu sefer birler basamağına. Yani 8'in olduğu yere göre yuvarlayacağız. 8'in sağında ne var? 1. 5'ten küçük bir sayı. 5'ten küçük bir sayı varsa bu 8 aynen kalır. O zaman 38'i aynen yazıyorum. Soldaki sayılara hiç dokunmuyoruz. Onlar aynen kalıyor. 8 de aynen kaldı. Çünkü yanındaki sayı 5'ten küçük. Ama sağdaki her şey sıfırlanır. Yani 38 olmuş oldu. Onda birler basamağına göre yuvarlayalım. Şurayı silelim. Onda birler basamağı neresi? 1'in olduğu yer. 1'in olduğu yeri yuvarlarsak sağındaki rakama baktım 6. 5'ten büyük. O zaman 1'i 1 arttıracağım. Soldakileri aynen yazıyordum. Onlara dokunmuyorum. 1'i 1 arttırdım 2. Yanındaki 65'in olduğu yer 0, 0 oluyor. Bunu daha sade bir biçimde yazmak istersek en sağdaki sıfırları kaldırabiliriz. İkisi de aynı şey. Yüzde birler basamağına göre demiş. Yüzde birler basamağı da 6'nın olduğu yer. Bir de oraya göre bakalım. Yüzde birler basamağına göre yuvarlarsak şuraya göre. Sağındaki rakama baktım. 5 ve 5'in üstünde. O zaman 6'yı 1 arttırıyoruz. 38, 1. Sol taraftakilere hiç dokunmadım. 6'yı 1 arttırdım. Yanındakiler sıfırlanır. Yine en sağdaki sıfırı silerseniz 38,17 şeklinde yazabilirsiniz. Bir de binde birler basamağına yani son basamağımıza göre bakalım.
Seçemedim. Son basamağımda 5 var. 5'in yanında bir şey yok. Yanında bir şey yoksa 0 gibi düşünüyorum. Burası da zaten 5'ten küçük olacağı için 5 aynen kalacaktır. O zaman sayının kendisini aynen yazmamız yeterlidir.